Evet, bir alalım bir de.
Başkanım.
Gençlik Festivali değil mi?
Evet, standımızı yalnız bırakmadık.
Ben katılamadım ona ya.
Hep çubuk standındaydık biz.
Aynen.
Ya da size davet edelim, beraber açalım, olur mu?
İnşallah olur.
İnşallah.
Çok güzel olur.
İnşallah yani.
Çok teşekkür kadar düzenli tutmaya çalışıyoruz.
Tabii tabii. Çok güzel olmuş. Vallahi bizim arkadaşlara giderdik de. Nevşehir'de güzel mi? Yani böyle turistik tabii ki.
Çok güzel. Ben çok seviyorum kuru fasulyeyi.
Tabii tabii.
Arkadaşlar da aynı şey.
Menüyü sen belirledin. Bak menemen.
Ustam Yavuz Ozan var, Ensar İpekoğlu. Onlar tabii büyük usta aşıklar çağımızda.
Hmm, tabii.
Onlarla birlikte ben de
Sizden de bahsedince dedim hocamıza, üstadımıza bir selam verelim. Ee, böyle bize de
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sizi kutluyorum.
Allah razı olsun.
Böyle gençlerle, öğrencilerle, gençliğiyle ilgilenmeniz, alakadar olmanız gerçekten çok mutlu etti beni.
Türkiye'yi eyler seyran, Ejderoğlu ona hayran.
Şu şunu.
Evet.
Tamam, bizim seyircilere gönderelim ama ayarlatırız. Selamlar. Görüşürüz.
Görüşmek üzere başkanım.